Sür daha mantıklı. <clears throat> Neyse. Öf, girişi boş ver. Direkt gireyim. Evet, bugün uzun bir aradan sonra yine içimde bir video perileri oluştu. Ben de dedim ki bugün madem bir etkinlik var, elimde video çekebilecek bir şey var, çekeyim dedim. Aranızda bilenler vardır. Ben Erzurum'da okuyorum. Burada her yıl, ya pandemi süreci dışında her yıl bir e, Palandöken'de etkinlik oluyor, ICEBREAK diye. Biz de bugün grup olarak oraya gideceğiz. Bugün ve yarın olmak üzere iki günden oluşuyor. İki günde çekerim herhalde. Şu an ona karar vermedim ama bakalım. Bugün Sagopa Kajmer geliyor. Yarın da Duman geliyor. Bunun dışında ayrı etkinlikler falan da oluyormuş. Yani festival gibi bir şey olacak. Bakalım, oradan çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Utanmadığım kadar. Şimdi orası çok soğuk bir yer olduğu için size giydiklerimi göstereceğim şimdi. İçimde bir tane boğazlı bir kazak var. Onun içinde bir üstünde bir sweatshirt var. Üstüme mont alacağım. Üstüme o kadar abartmadım. Altımda şöyle bir durun. İçi şöyle yünlü olan bir e, ne eşofman gibi bir şey giydim. Altında da termal tayt var. Onun üstüne de şu kot pantolonumu giyeceğim. Bunu da boynuma asacağım. Ve kafama bere. Çünkü hava sıfır derece falan şu an. Haftaya eksilere kadar düşüyor. Eksi yediyi gördüm hava durumunda. Dün yine kar yağdı. Burada bir damla kar düşünce tutuyor. O yüzden size biraz dışarıyı göstereyim bakın. Normalde şu yoldaki karlar erimişti. Ama tabii dün kar yağınca yine aynı şekilde tuttu. Bakın şimdi size sefilliğin resmini göstereceğim. Hadi gidelim. Bakın bu dün yağan karın etkisi. Çünkü bu yerlerdeki karlar erimişti. Dün yağan yine tutmuş. Şunlar eskiden kalanlar. Ay bakın şurada bir şey var. <clears throat> Sarkıt. İnşallah birinin kafasına düşmez. Geçen bir tanesi şu var ya. Geçen biz buradayken şu bir düştü laps diye Nilay'la ödümüz koptu. Evet arkadaşlar, bakın burası da bizim kampüsümüz. Fakültemiz. Dur, aşağıda kalıyor. Buradan böyle dümdüz gidince okulun çıkışına gidiyor. Buralarda böyle ağaçlık, orman normal.
Buralarda da fakülteler var. Bizimki de şu fakültenin yanında olması lazım. Evet. Böyle. Şimdi e, okulun giriş kısmında kartal sembolü var. Okulun çıkışına gidiyoruz daha doğrusu.
Şey değil bu arada, normal kartal değil, çift başlı kartal.
Çift başlı kartal. Niye öyle?
Şey burada e, galiba biri çift başlı kartal görmüş. Efsane işte. Buranın sembolü o. Erzurum'un genel olarak.
İşte şimdi oraya gidiyoruz. O hmm, heykeli <laughs> çift başlı kartalın oraya toplanma yeri ilan ettik orayı.
Çift başlı.
Oradan taksiye binip Palandöken'e gideceğiz.
Takside Muhammed abiye söyleyeyim de bari müzik falan açsın bize.
Muhammed abi o şey kadar, Davut amca kadar neşeli değil de <laughs> ama tatlı. Bakın arkadaşlar, aşk çocuğum geldi.
Ee, şu şey yurt, özel bir kız yurdu vardı ya.
Şimdi taksici Muhammed amcayla konuşuyor da.
Ee, şey e, yolun üstüymüş.
O yüzden gergin. Normalde mutlu bir çocuk.
Yolun üstüymüş zaten. Ee, tamam abi, biz de markete girdik, sigara alıp
Suya dayanıklı rimel sürdüm ama bakalım bugün akacak mı?
Hadi.
Eğer akmıyorsa ben de alacağım. Arkadaşımınkini sürdüm de bugün. Bak bugün eyelinerımı biraz daha kalın çektim her zamanki gibi.
Aa, ne kadar güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Palandöken'e geldik.
Şey diyorlar, zorlu yaşamlar.
Erzurum oyununun gerçeği. İşte her yer böyle. Burada daha yumuşak kar var şehir merkezine göre. Böyle. Bakalım içeriye bir girelim. İçeride çekerim.
Work yaparken çeksene. Allah'tan bir yüz kat giymişiz. Amına koyayım.
Cennet Mahallesi pembe kostümünü açtım. Hala alışamadım bu arada.
<laughs> Şimdi biz buna bineceğiz.
Çok yavaş ya.
Evet. Çünkü hiçbir şey bilmiyoruz ya. Daha demin ne yaptık biliyor musunuz? Bu teleferiklere ayrı bir bilet alınıyormuş. Biz konser biletini gösterip girmeye çalıştık.
Biz değil, ben. Ben adama bileti veriyorum. Adam bana şöyle bakıyor. Bu bilet değil, gidip oradan alıyorsun.
Sonra gittik aldık. Bir şey mi? Ekstra ücreti olduğunu kimse söylemedi.
yirmi lira gidiş, yirmi lira da dönüş.
Ben ay bir anda hızlandı. Aa, bir anda <laughs> hızlandı. Tamam.
Evet, bu bizim ilk kar anımız.
Evet, ilk karda göründüğümüz.
İlk karda, yani ilk bir karda bu kadar vakit geçirdiğimiz bir gün olacak.
Evet.
Durun da fotoğrafınızı çekeyim.
Ee,
Tuğba. Ne?
Ezgi, ay.
Arkadaşlar şimdi açık teleferiğe bindik. Çok soğuk. <laughs> Bence hava eksi yirmi falan şu an.
Sikeceğim Ice Break. Peki ayak düşürmeme derdindeyim.
Ya halime bir bak.
Düşerse nasıl alacağım?
<laughs>
saçıma bir bak Allah için.
Halime bir bakın.
Hemen poz verin.
Ya ya ya.
Arkadaşlar ne yapacağımızı bilmediğimiz için böyle şey gibi ortada çubuk gibi dikiliyoruz.
O çocuk çek, o çocuk çek.
Çünkü çok garip bir yer.
Hiçbir şey söylemediler.
Ay düştü.
Yani hiçbir bilgi vermediler.
Evet, hiçbir bilgi vermediler ve nerede ne yapılacağını bilmiyoruz. Sonra bir de her yerden şu kayan insanlar çıkıyor. Onlar da kaymayı bilmediği için üstümüze üstümüze geliyorlar. Yani çok biraz gerici bir ortam. Öyle. Şimdi ne yapacağımıza karar... Yani biraz etrafı keşfedeceğiz. Çünkü böyle ayakta bekleyemeyeceğimize göre. Biraz sinirlendim. Saat kaçta konser?
Dedim ama bilmiyorum yani. Yemin ederim gelmezdim. Eyeliner'ım da çıtır oldu.
Ah!
Alacağım mı artık beni?
Hadi.
Evet. Sen çıktın.
Az önceki yerdeyiz. Hayır hayır Yasin.
Ha?
O taraftıracağım kız yeter ya.
Arkadaşlar bize sürekli farklı yerler söyledikleri için biz sürekli asansöre biniyoruz ve sürekli yanlış yerlere gidiyoruz.
Adam o kapıda. Beş.
Hadi onu koy da göreyim dostum. <laughs>
Hadi gelin gelin buraya gelin.
Hadi hadi kafaları getir, kafaları.
Aa, yukarıda ayna var.
Bak. Ha.
Arkadaşlar kaybolduk. Nereden gideceğimizi bilmediğimiz için rastgele girdik böyle otele. Yürüyoruz şimdi.
Evet, şimdi böyle bir konser alanına giriş sırası var. O sırayı bekliyoruz. Arada kaynak yapanlar oldu gibi geldi. Bakalım. Nilay nerede? Ay, başka insanları gösteriyormuşum. Nilay nerede? Gözüküyor mu? <laughs>
Dur önümü.
Arkadaşlar hava çok soğuk. Biz şimdi köfte ekmek alacağız. Onu yiyeceğim.
Feel like I wanna be inside of you when the sun goes down. As long as I'm gonna be around you, see the beauty I see. Oluruz öyle acımaz acıtır ya. Var bir başını duman almış. Şöyle iki lafın arasına bir dal. Erzurum eli kaldır, Sago'ya göster. Arkada meme yaslan. Hazır mısınız Erzurum? Okey Fat, onlara bir klasik ver. Sago canlı, Erzurum canlı. Tek bir mikrofon. Erzurum'daki yakışıklı baylar neredeler? Ses versinler. Erzurum haydi dalgalan. Ne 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 ne? İlham Peri. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Yıllar önce lafla geldin, kulağıma verdin ölüm, beni kırdın, iki bacağımdan gittin. Biz seninle kardeş değil miydik? Aynı beşikteki kerpeydik. Tüm sularda çakılken, şimdi sıradan kum bile değiliz. Sen serseri katilin ismi, ben resmini çizdim.
Arkadaşlar şu halime bir bak. Nilay sen de kendini göster. Hareket edemiyor. Ya bunların içinde daha kat kat şeyler var. Neyse hadi gel. Ayağımda üç tane çorap var şu an. Hareket ederken canım yanıyor.
Evet dostlar, bugün konserin ikinci günü.
Okey. Ee, neyle gideceksiniz?
Korkunçtu dün açıkçası. Yani eğlenceliydi evet ama bir yandan da korkunçtu. Çünkü dehşet bir soğuk var. Yani eksilerdeydi. Ve bir yandan da kar yağıyordu.
Galiba taksiyle geleceğiz.
Nilay önden geçsin de. Ee, dehşet, yani dün az yağıyordu ama daha deminki gördüğünüz görüntüler bir yarım saat önceki kar yağışındandı. Şu an durdu. Fakat hava tabii ki de buz gibi. Bugün dünden çok daha kalın giyindik. Ay dün bu arada videonun devamı neden yok diyecek olursanız. Şu yüzden videonun devamı yok. Ee, şimdi o kadar saçma bir yer ki orası. Bayağı bir yüksek kesime çıktık teleferikle. Ee, oradan aşağı inmek için araçların, ya araçsız aşağı inmek bence mümkün değil. Çünkü kilometrelerce yokuş aşağı yürümek zorunda kaldık. Özel araçlar ve taksiler o bizim çıkacağımız yere çıkmıyordu, izin verilmiyordu. Tabii yalan. Çıkan çıkıyordu. Bizim aradığımız taksici çıkmadı. Adını vermiştim ilk videoda, ilk günde. Neyse. Orada işte taksi gelmediği için biz kilometrelerce yokuş aşağı yürümek zorunda kaldık. Bayağı sinirliydik.
Ne, ne kaç kilometre var?
Rezil. Bence dört kilometre falan vardır.
Bence altı falandır bu arada.
Olabilir.
Çünkü bayağı.
Çünkü hem yokuş hem böyle şey dönemeçli berbattı yani.
Hı hı.
Hem hava buz gibi. Çok rezil bir andı o an. Neyse ondan sonra hani o yüzden dün çekemedim konser sonrasını. Zaten çok kalabalıktı çıkış anında. Neyse sonra sabah harika bir şekilde uyandık. Bugün <laughs> kötü başladı. Ne oldu? Odada oda arkadaşım başımızda dikilmiş böyle bir şeyler söyleniyor. Dedim ne oldu? Odamızda fare varmış. Bu arada bu ilk fare kaosumuz, bir dakika elim üşüdü. Bu ilk fare kaosumuz değil. Daha önce de bir ay önce, bir ay önce falandı.
Aynen.
Bir ay önce falan yine fare vardı odamızda. Yine o arkadaşımız çıkarttı. O Allah'tan korkmuyor. Odada bir tek o hani bizim kadar korkmuyor ki cesaretli çıkartabiliyor. Ondan sonra işte fare girmişti odamıza. Onu çıkartmaya çalıştı yine sabahın köründe. O fare faciasıyla uyandık. Saçma sapan bir gündü. Ondan sonra yönetime söyledik tabii ki de ama ilaç yok diye bir bahane uydurdu. Kimse uğraşmıyor. İlkinde de aynı şekilde aynı sorunu yaşamıştık. Son çare artık şikayet edeceğiz. Yapacak bir şey yok çünkü bu iki oldu.
Kaloriferler.
<laughs> İkinci bir sorun. Gün geçmiyor ki bizim yurdumuzda sorunlar bitmesin. Kaloriferler yanmıyor ve daha deminki görüntüleri gördünüz. Kar nasıl yağıyor. Yani havayı da tahmin etmek çok zor değildir Erzurum'da.
Sıcak su yok.
Sıcak su, zaten sıcak su olmayınca kalorifer otomatikmen olmuyor. Ona bağlı bir şekilde. Ya bu havada kaloriferlerimiz yanmıyor. O kadar rezil bir yurt. Artık yani şikayet etmekten başka bir çaremiz kalmadı. Çünkü yönetim ilgilenmiyor. Neyse, bütün bu olumsuzluklara rağmen, eksi hava koşullarına rağmen <laughs> dünya yanıyor.
<laughs> İnatla duman dinleyeceğiz. <laughs> İnatla dinleyeceğiz.
<laughs> Kıyamet kopuyor ama biz hala, ay kolum çok ağrıdı. Biz hala şey derdindeyiz, konser derdindeyiz.
<laughs> Duman. Ne olur duman.
<laughs> Dün eğlenceli geçti konser anında ama ayaklarımızı bir yer hissetmiyorduk.
Yasin Sagopa'nın fanıymış.
Fanıymış, orada öğrendik bu arada.
Evet. E, bi- bildiğimiz üç şarkı var galiba. Ee, Fincan Kahvem.
Aynen, şey fincan kahvem.
Bir tane daha vardı.
Bir şey daha vardı. Neyse, onları söyledik.
Onlara sadece eşlik ettik.
Yasin hepsini söyledi.
Diğerlerinde kafa salladık.
Dünkünden daha iyi olacak bence. Çünkü daha kalın giyindik.
Ee, şey daha şey
Çömez.
ne, den ne deniyordu? Hazırlıklıyız.
Aynen, dünküne göre daha <laughs> dünküne göre daha iyi giyindik.
Aradığım kelime hazırlıklı. Ee, daha tecrübeliyiz. Nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz.
Biliyoruz evet. Dün salak gibi bilmediğimiz yerlerde şey yaptık.
Kimin bizi kazıklayacağını biliyoruz. Kahveye otuz lira vermeyeceğim acaba.
Ay dur evet. Ay bunu anlatsana. Mikrofonu tut.
Dur.
Mikrofonu anlat bu olayı.
Ee, dün biz biraz ısınmak için yukarı tarafta şey var. E, kafe var.
Otelin içi.
Otelin içi. Dedik ki biraz ısınmak için oraya gidelim. Ee, çay may bir şey içeriz. Yani çay da maksimum ne kadar olabilir? Ya da kahve. Ben kasaya gittim. Ee, dedim ki kahve istiyorum. Sütlü olsun, şekerli olsun. Düz üç bir arada yani. Ee, bana dedi ki otuz lira. Ben de parayı uzatmıştım. <laughs> Geri çekemedim.
Enayi.
otuz lira verdim o kahveye. İçtim. Ee, fakültemin kahvesi daha güzel, dört lira. Allah belasını versin demek istiyorum.
Kütüphane de iki lira bu arada. Kütüphane çok daha güzel ve iki lira.
Ama şey, fakültenin kahvesi ayrı.
Doğru.
<laughs> Ee, sinirliyim, agresifim bu konuda. <laughs> otuz liram çünkü yok oldu birdenbire ve ben e, dikkatli para harcayacağım dedim. Biranın otuz lira olduğu yerde ben gittim kahveye otuz lira verdim. Pişman mıyım? Asla değilim.
Yalan biliyor.
<laughs> Su olsun. <laughs> Bunları söyleme. Ee, eğer annem izlerse, babam izlerse özür dilerim ya.
Bizi şimdi kafamızı koparacaklar.
Onların rızkı sonuç olarak. Dur şuradan.
Tamam hadi. Buradan parmak basıp geçiyoruz da.
Çok gü- ultra güvenlikli bir yurdumuz olduğu için.
Evet.
Ay tamam. Ben de işim bitti mi? Yeterince rezil ettiysen beni.
Evet bitti. Evet hadi bay bay.
Kay sen, ben seni çekiyorum. Abimin yaşadığı hayatla benim yaşadığım...
Evet dostlar, bugün konser şu an bitti. Saat kaç?
sekiz.
sekiz saat. Ee, bir saat önce falan bitti. Yine o yokuştan inme rezilliğini birazcık yaşadık. Taksici amca belli bir yere kadar çıkabildi. Başka bir taksici amca bu arada bu. Belli bir yere kadar çıktı sağ olsun, sonra bizi aldı oradan. Ama berbat da o iniş yolu çok kötüydü. Yani saçma sapan insanlar saçma sapan hareket yapıyorlar falan, neyse. Bitti işte konser. Ee, festival bitti. Şükür.
Evet.
<laughs> Şükür. Ee, seneye gelir misin?
<clears throat> Gelmeme gibi bir ihtimalim olmadığı için evet geleceğim.
Niye canım?
Kamera arkasında neler yaşanacak bilmiyorum.
Hayır canım, bence bence ya şöyle, çok çok sevdiğim bir sanatçı gelmezse değmez.
<laughs> Ya çok aynen öyle. Aynen öyle. Mesela ceza gelirse giderim.
Asla o çile çekilmez.
Çünkü Sagopa'yla bir meçleşirler falan.
Ben Can Bonomo falan gelirse giderim.
Gelmez.
Gelmez.
Onlar gelmez.
Lütfen Can Bonomo gelsin.
Ee, Azer Bülbül mezarından kalksın.
Şu an video çekiyorum, bekle.
Gelsin. Veya Rafet El Roman da olur. <laughs>
Ne alaka, şarkısını biliyorsun.
Ben sadece şeyi biliyorum.
Yıldız Tilbe gelsin. Abi Yıldız Tilbe gelirse tamam mı?
O, o Alanya'ya bile gelmemişti.
Alanya geldi.
Sonradan hayır gelecekti, gelememişti.
Tamam sonradan geldi ama.
Geldi mi?
İki kere oldu. Birincisinde gelmedi, iptal etti. Diğerinde geldi.
Aa. Bir de şöyle bir şey var. Biz konser sırasındayken dehşet bir rüzgar başladı.
Fırtına.
Fırtına çıktı ve kar yağıyor bir yandan.
Tipi.
Tipi çıktı. Yani en zirvede olduğumuz için. Neyse yemeğimiz geldi. Hadi görüşürüz.
Yemekleri.
Bakın. Evet dostlar. Şimdi artık yemeğimizi falan yedik. Çayımızı kahvemizi içtik. Yurdumuza geri dönüyoruz. Dediğim gibi konserler falan bitti. Artık final haftamız yaklaşıyor. O çalışmalara başlamak zorundayız.
Ağlaya ağlaya.
Ağlaya ağlaya.
Şahit kar fırtınasına.
Ay.
Kaan Tangöze'nin inatla o gitar çalmaya devam edişine.
Öyle bir fırtına çıktı ki biz oradayken zaten görüntüleri koyarım.
Korku. Adam bağırdı.
Fırtına çıktı. Deli bir şekilde kar yağıyor. Korkunç bir hava vardı.
Hı, şey.
Kaan da bağırıyor.
He.
Kaan Tangöze de. Bu ne hava Erzurum?
Yo, bu nasıl bir fırtına?
Nasıl yani falan diye. Adam da şaşırdı. Dur ışık şurada dur. İki dakika durayım. Neyse işte böyle eğlenceli bir gündü. Şu an çok soğuk olduğu için videoyu kapatmak zorundayım. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>